on beş Mart bin dokuz yüz yirmi üçte kurtulan Adana'ya şeref veren büyük insan Atatürk, yol kenarında Antakya ve İskenderun'u sembolize eden iki genç kızın bizi de kurtar sesine şöyle cevap verdi. kırk asırlık Türk yurdu ecnebi elinde kalamaz. Gazi Mustafa Kemal'in bu sözü, Hatay'ın anavatanın kopmaz bir parçası olduğunu bütün dünyaya ilan ediyordu. otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde Mondros Mütarekesi imzalanırken İskenderun ve Antakya Türk ordusunun elindeydi. Mütarekenin imzalanmasından sonra İngilizler İskenderun'u işgal ettiler. Onları Suriye'den Antakya'ya yürüyen Fransızlar izledi. Hatay'da Fransızlar bir türlü yerleşme olanağı bulamadı. bin dokuz yüz on sekiz bin dokuz yüz yirmi bir arasında mahalli milis kuvvetlerinin Fransızlara karşı direnişi devam etti. yirmi Ekim bin dokuz yüz yirmi birde Türkiye ile Fransa arasında imzalanan Ankara İtilafnamesi ile İskenderun sancağına özel bir idare şekli tanındı. Atatürk bin dokuz yüz otuz altıdan sonra Hatay meselesiyle fiilen meşgul olmaya başladı. Fransızlarla aramızda askıda bulunan Hatay meselesini halletmek zamanı gelmiştir şeklinde bir uyarıda bulundu. Hatay meselesi Fransızların teklifiyle Milletler Cemiyeti'ne götürüldü. Ancak olumlu bir netice çıkmayınca Türk hükümeti dokuz Ekim bin dokuz yüz otuz altıda Fransa'ya verdiği resmi bir notada Suriye'ye yapıldığı gibi İskenderun sancağına da bağımsızlık verilmesini istedi. Atatürk davaya verilen önemi bir Kasım bin dokuz yüz otuz altıda Büyük Millet Meclisi'ni açış nutkunda kesin ve belirli bir şekilde dünya kamuoyuna duyurmuştu.
Hatay Anayasası Milletler Cemiyeti tarafından yirmi dokuz Mayıs bin dokuz yüz otuz yedi'de kabul edildi. Bu anayasaya göre sancak başlı başına bir varlıktır. İç işlerinde tam istiklale sahiptir. Dış işleri Suriye tarafından idare edilecektir. Türkçe sancakta resmi dildir. Sancağın varlığı Türkiye ile Fransa tarafından emniyet altına alınacaktır. Bundan sonra sancağın adı Hatay olacaktır. Ancak bu anayasayı uygulamada Fransa engeller çıkarıyordu. Bunun üzerine manevra amacıyla bir kısım birliklerimizin güneye kaydırılmasına girişildi. Atatürk birliklerimizi teftiş amacıyla Mersin'e gitti. Fransızlarla önce askeri sonra Paris'te siyasi bir anlaşma yapıldı. Tarafsız bir kamuoyu yoklaması yapılabilmesi için daha önce bir kısım askeri birliklerin Hatay'a girmesi kabul edildi. beş Temmuz bin dokuz yüz otuz sekiz'de Türk birlikleri Hatay'a girdiler. Türk askerlerinin geldiği gün herkes evlerinden sokağa fırlamıştı. Askerleri karşılamaya koşuyorlardı. Bandoyla çalınan milli marşlar, evlerden, sokaklardan yükselen sevinç sesleri etrafı inletiyor, şehir heyecan içinde dalgalanıyordu.
Hatay halkı on sekiz yıldan beri bu amacı gerçekleştirecek kahramanlara kavuşmuş bulunuyordu. on üç Ağustos bin dokuz yüz otuz sekizde seçim yapıldı. Hatay Meclisi açıldı ve Cumhuriyet ilan edildi. İlk toplantıda bağımsız devlete Hatay Cumhuriyeti adı verildi.
Bir Türk heyeti Hatay'a geldi. Heyetin geleceği gün halk İskenderun istasyonuna akın etti. Halk da heyete görülmemiş coşkunlukla sevgi gösterisinde bulundu. Hatay Meclisi yirmi üç Haziran bin dokuz yüz otuz dokuzda anavatana katılma kararını aldı. yirmi üç Temmuz bin dokuz yüz otuz dokuz günü Büyük Millet Meclisi adına Hatay'a gelen heyetin huzurunda anavatana katılma töreni yapıldı.
Görülmemiş coşkunlukla katılma kararı ve Hatay'ın Kurtuluş Bayramı kutlandı. on dokuz yıl süren siyasi oyuna, kuvvete, şiddete, her türlü haksızlığa karşı direnen ve icat edilen çeşitli yönetim şekillerinde benliklerini asla kaybetmeyen Hatay Türkleri, güzel yurtlarının anavatanın kopmaz bir parçası olduğunu dünyaya gösterdiler.